Merhaba arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler dileyerek bugünkü konuma başlamak istiyorum. Arkadaşlar, bir önceki videomda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği hususuna değinmiştim ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerini anlatmaya başlayacağımı söylemiştim. Bu videoda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan önce ve doğduğu anda meydana gelen harika olayları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, insan oğlu akıllı ve fikirli, düşünen bir varlık olarak yaratılmıştır. Elbette ki kendisine sunulan her şeyi anında kabul edecek değildir. Sorgulamak ve irdelemek onun en tabii hakkıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce gelen peygamberlerde olduğu gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de peygamberliğini ilan edince insanlar elbette ki sorgulamışlardır ve Peygamberimizden onun Allah'ın elçisi olduğu hususunda deliller getirmesini istemişlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu hususta peygamberliğini ispatlayıcı yüzlerce delil ortaya koymuş ve bunlar daha sonra toplanmış Delailün Nübüvve, peygamberliğin delilleri adı altında birçok kitaplar tasnif edilmiştir. Arkadaşlar, başta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine en büyük delil tabii ki Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğuna inananlar elbette ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine de inanırlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tüm insanlığa peygamber olduğunu gösteren, ifade eden yüzlerce ayet bulunmaktadır. Arkadaşlar, ikinci olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine delil, en büyük delillerden birisi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisidir. Çünkü yaşamış olduğu tüm hayatı bizlere örnek bir hayattır. Kesinlikle onun doğruluğu ve güvenilirliği, eminliği hususunda hiçbir şek ve tereddüt yoktur. Dostu ve düşmanı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğru, samimi, sadakatli bir insan olduğu hususunda şehadet etmektedirler. Dostu ve düşmanı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir şekilde bir yalanına, şakadan dahi olsa bir yalanına, sözünde durmadığına dair hiçbir şey söyleyememiştir.
altmış üç yıllık hayatında hiçbir şekilde dünyevi menfaatları için yalan söylememiş bir insan kalkacak uhrevi hususlarda, Allah'la ilgili hususlarda yalan söyleyecek. Bu düşünülemez. Bu aklın almayacağı, aklın kabul etmeyeceği bir husustur. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden önce ehli kitap Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyor ve biliyorlardı. Ayet-i kerimenin ifadesiyle kendi çocuklarını tanıdıkları gibi, bildikleri gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyor ve biliyorlardı. Ellerindeki kitapta Peygamberimizin sıfatları ve özellikleri, nereden çıkacağı ve nereye hicret edeceğine dair birçok bilgi bulunmaktaydı. Selman-ı Farisi de Hristiyan bir alimden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicret edeceğini öğrenmiş ve o nedenle de Medine'ye kadar gelmiş. İyi niyetli ve samimi bu gayretine karşılık Allahu Teala da onu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle buluşturmuş, sahabe olma şerefine ulaştırmıştır. Arkadaşlar, yine bu Yahudi alimlerinden birçoğu Araplarla söz münakaşası yaptıkları durumda şöyle diyorlardı. İçimizden, yani kendi kabilelerinden bir peygamber geleceğini iddia ediyor ve bununla Araplara üstünlük sağlayacaklarını söyleyip duruyorlardı. Arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğunda bazı harika olaylar meydana geldi. Bunların başında Kabe'de bulunan putlar devrildi, yüzüstü yıkıldılar. İran'da bin yıldan beri yanmakta olan mecusilerin ateşi söndü. Yine İran'da Kisra'nın sarayından on dört şerefe yıkıldı. Seva Gölü kurudu, Semave Deresi taştı. İran kralı bu harika olayları irdeleyip araştırıyor ve yanındaki bilginlere soruyor. Diyorlar ki bu on dört şerefenin yıkılması şudur ki senden sonra on dört kral daha geldikten sonra İran Kisralığı yıkılacak. O da şöyle düşünüyor. elli yıldan, ortalama elli yıldan hesap edersek diyor, yedi yüz yıl bayağı krallığımızın ömrü uzun diye düşünüyor. Ancak tabii ki düşündüğü gibi olmuyor. Peygamberimizin doğumundan yaklaşık yetmiş yıl sonra Hazreti Ömer döneminde İran İmparatorluğu yıkılıyor. on dört tane kral çeşitli saray oyunlarıyla yetmiş yıl içerisinde gelip geçiyor.
Arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gün Yahudi alimlerinden birisi Mekke'deki müşriklere, Mekke'deki Araplara dedi ki içinizden birinin çocuğu oldu mu bugün? Çünkü ahir zaman peygamberinin yıldızı doğdu dedi. Dediler ki Abdülmuttalib'in torunu dünyaya geldi. Dedi ki Yahudi alim, beni ona götürün ve götürdüler. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kucağına aldı, sırtını açtı, baktı ve peygamberlik mührünü gördü ve bayıldı, düştü. Ayıldığında dediler ki bu kadar seni bayıltacak kadar önemli olan şey nedir? Neden bayıldın diye sorduklarında dedi ki bu çocuk ahir zaman peygamberidir. Ben Yahudilerin içerisinden çıkmasını bekliyordum ancak öyle olmadı diye üzüntüsünü ifade etti. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine delil olan mucizeleri anlatmaya gelecek videolarda da devam edeceğim. Bu videoların yayılması, daha çok insana ulaşabilmesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Cenab-ı Hak cümlemizi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyan samimi, ihlaslı müminlerden eylesin. Amin.